Hayalet çıkmıyor arkadaşlar. Yani bekliyorum, yaklaşık 10 dakikadır böyle bekliyorum şu radardan. Bakın lan. Unutmayın çünkü Minecraft videoları orada devam edecek dostlar. Eğer bu video 3000 like gelirse evimdeki hayaletleri avlayacağım dostlarım. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine gece 3'te odamdaki hayaletleri avlayacağız dostlarım. Evet, son zamanlarda böyle odamda garip garip sesler gelmeye başladı arkadaşlar. Böyle son zamanlarda çektiğimiz videolardan kaynaklanıyor olabilir. Onları da yakın zamanlarda izleyeceksiniz. Her neyse. Dediğim gibi böyle odamlarda böyle garip garip sesler gelmeye başladı. Şu arkada görmüş olduğunuz kitapların falan kendiliğinden düşmeye başladı arkadaşlar. Ben de bugün hayaletlerde önce şeytan ikizimden şüphelenmiştim ama şeytan ikizimin buraya gelme olasılığı olduğunu düşünmüyorum. Ben de bugün sizlerle birlikte yine bir hayalet uygulaması indirdim dostlarım. Bu hayalet uygulamasıyla odamdaki hayaletleri avlayacağım ve bakalım başımıza neler gelecek. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve aşağıda sosyal medya hesaplarım çıkmıştır. Takip ederseniz gerçekten ama gerçekten çok sevinirim dostlarım. Mutlaka hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Her neyse, videoyu beğendiğinize göre hey, aranızda abone olmayan yok değil mi? Abone değilseniz abone olun. <laughs> Abone değilseniz abone olun. Abone de olduğunuza göre bence direkt şu odamda hayalet var mı yok mu bir öğrenelim arkadaşlar. Uygulamayı açayım, hemen geliyorum. Evet dostlarım, şu anda uygulamamızı açtım. Görmüş olduğunuz gibi saatimiz şu anda 3:18 ve bu saatte biraz yine bağırarak <laughs> konuşuyorum ama yapacak bir şey yok. Odamda gerçekten hayaletler varsa biraz sıkıntılı durumdayız arkadaşlar. Şimdi videomuza geçmeden önce size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu olan bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Artık biliyorsunuz ana kanalıma Minecraft videoları atmıyorum arkadaşlar. Önceden şu tarz videolar atıyordum, artık atmıyorum. Artık ikinci kanalımda görmüş olduğunuz gibi Minecraft videolarım aynı şekilde ikinci kanalımda devam ediyor dostlarım. O yüzden mutlaka gidin şu anda ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. İkinci kanalıma da Berke Ağıllı 2. Minecraft videoları sevenler mutlaka ikinci kanalıma abone olsun dostlarım. Minecraft videoları neden gelmiyor deyip duruyordunuz. Artık ikinci kanalımda sadece Minecraft videoları var. Orada bütün Minecraft severleri bekliyorum. Çünkü orada sadece artık Minecraft videosu atıyorum. Mutlaka oraya da abone olmayı unutmayın dostlarım. Hadi şimdi şu Ghost dedektörümüzü açalım ve başlayalım dostlarım. Tamamdır, süper. Şimdi uygulamamızı açtım dostlarım. Aa, bakın burada kimin uygulaması var. Berke Ağıllı uygulaması. Bunu hala indirmediniz mi arkadaşlar? Hemen yorumlarda bir link bıraktım. O linki tıklayın ve uygulamamı indirin dostlarım. Şu anda uygulamam daha yeni. Daha çok bir şey yok arkadaşlar ama burada mesela sohbet kısmı var. Burada herkese sırayla cevap vermeye çalışıyorum. Bakın burada bir sürü kişi var arkadaşlar. Hatta daha bana mesaj atmayan falan bir sürü kişi var. Burada kullanıcıları görebilirsiniz. Hatta kendinizi bile görebilirsiniz şu anda. Burada bir sürü kişi var arkadaşlar. Yorumlardaki linkten uygulamamı indirmeyi unutmayın. Dedektör uygulamasını açıyorum arkadaşlar. Burada da benim fotoğrafım var. Bakın ben. <laughs> Ghost Dedektör uygulamasını açtım. Burada güvenlik falan var. Tamam, kabul ediyorum. Hadi kabul ettim bakalım. Hadi ne olacak? Ne de sensör ya, bak iniyor şu an sensör. Sensörler ayarlanıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Gerçekten odamda acaba hayalet falan var mı arkadaşlar? Göreceğiz. Sensörler şu an fullendi. Ama inmiyor. %99'da kaldı lan. Lan ben odamdaki hayaletleri bulamayacağım. <laughs> %99'da kaldı. Odamdaki hayaletleri bulamayacak mıyım oğlum, bu ne? %99'da niye kalır ki bir şey uygulama? Hadi abi dol. Arkadaşlar bu dol. Ben de sizin like atmanızı bekliyor olabilir ha bak. Aranızda hala like atmayanlar var. Like atmayanları bekliyor şu an. Like atın. Bak like atın nasıl açılacak bak. Like atın. Bak gördünüz mü?
Like attınız <laughs> Like attığınıza göre açıldı arkadaşlar. Şimdi tamam. Ghost Detector uygulamamız açıldı. Şimdi buradan sanırım start demem gerekiyor. Tamam, start'a başladım. Pro upgrade. Upgrade yapamam şu an. O kadar param yok. Evet, şimdi kameramıza erişmek istiyor. Şimdi çift kamera izleyeceksiniz arkadaşlar. Hem buradaki kamera aynen. Şu anda bakın burası normalde bu şekilde bir yer. Şu anda bu kamera böyle kızılötesi kamera tarzı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Böyle gece görüş tarzı bir yerde çalışıyor. Burada şu an burada mesela şeyler var. Burada işte sinyaller falan gönderiyor. Burada da çevremde hayalet varsa gösteriyor arkadaşlar. Bu bildiğimiz navigasyon değil lan, dedektör şeklinde. Şimdi ev odamda şu şekilde gezineceğim arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda odamdaki kamerayı çift kamera, benim kafam karıştı. <laughs> Kafam karıştı yani. Sanki kameraya bakacağımdan kafam karıştı. Şöyle etrafta bakıyorum arkadaşlar. Sağda solda bir yerde bakalım hayalet var mı? Hiçbir yerde hayalet olan gözükmüyor. Şöyle aslında ne bileyim bir süre beklesem mi arkadaşlar? Çünkü sürekli dediğim gibi bir şeyler olmuyor ama son zamanlarda dediğim gibi odamda böyle garip garip sesler geliyor. Böyle bir şeyler düşüyor kendi kendine. Şu kamerayı şöyle bir koyayım. Bakayım şu radardan takip edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda sandalyeme oturdum ve sandalyeme oturduktan sonra şöyle Ghost dedektörü start diyerek başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi biraz etrafta böyle hayaletleri arayacağım arkadaşlar. Ve hayaleti gördüğümüz anda bu uygulamadan onunla iletişime geçebiliyoruz arkadaşlar. İletişime geçtiğimiz zaman yani böyle ona merhaba, nasılsın, ne haber, işte o tarz sorular sorabiliyoruz ve burada ne iş olduğunu falan sorabiliyoruz arkadaşlar. Ama şu anda zaten etrafta hiçbir şekilde hayalet gözükmüyor. Yani bulamıyorum. Sanki şu an videoyu çekmesem mi diye falan düşünmeye başladım. Çünkü hayalet çıkmıyor arkadaşlar. Yani bekliyorum, yaklaşık 10 dakikadır böyle bekliyorum. Şu radardan taramasını bekliyorum arkadaşlar. Radardan tarıyor falan, bir şeyler yapıyor ama hiçbir şekilde karşıma hayalet çıkmıyor arkadaşlar. Bakalım biraz daha bekleyeceğim. Saat de zaten şu an kaç oldu? Saati de göremiyorum. Bilgisayardan kapatmışım saati. Bayağı ilerledi ve göremiyorum şu anda. Gerçekten ne hayalet var, ne bir şey var, ne odamda ses. Sanki video çekmemi bekliyorlarmış gibi. Şu an odamda hiçbir şekilde ses falan yok arkadaşlar. Neyse biraz da siz de gezdirin artık. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine şöyle odamda görmüş olduğunuz gibi hayalet uygulamasıyla birlikte şöyle geziniyorum. Ama dediğim gibi muhtemelen yine bir şey çıkmayacak diye artık umudumu yitirmeye başladım arkadaşlar. Ama bir şey çıkmıyor. Harbiden bir şey çıkmıyor ya. Şuna bak. Odamda gezinip duruyorum şeyle. Bir elimde kamera, diğer elimde kamerası açık olan bir telefonla hiçbir şekilde çıkmıyor. Genel... Ne oluyor lan? Dur. Ses ses ses. Aç bakayım. <gasps> Orada. Bakın. Lan. Lan önünde. Ama nerede? Ne diyor? Dedektif. Ask a question. Soru soracağım. İsmini soralım mı arkadaşlar? What's your name? Oğlum gözükmüyor burada. Uygulamada gözüküyor. Gördünüz mü arkadaşlar? What is your name? Transmitting. Aa, oğlum biri bak. Ha, gözükmüyor. Ne diyor?
Evet, cevaplıyor. O ne lan? Translating. They call me Koira. Keira. Keira. O tarz bir isim var. Dur oğlum. Bakın burada gözükmüyor. Burada gözüküyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Orada gözükmüyor ama burada gözüküyor. Oğlum çok kötü lan. Dur. Şimdi başka bir soru soralım. Keira. Erkek misin kız mısın diye soralım. Keira bence kız ismi ama yine soralım. Bakın arkadaşlar bakın. Oraya doğru yaklaştırıyorum ama hiçbir şey yok oğlum. Hala uygun. Ne? Ha, cevap veriyor arkadaşlar. Bak bak, yazdığı yazılara bakın arkadaşlar. Bunu uygulama çevirecek şu anda. Bir saniye. I was a woman. Ben bir kadınım diyor. Kızmış arkadaşlar. Tamam. Ne diyor? Are you good? Ha, iyi misin? Kötü müsün diye soruyorum. Yani bize zarar verecek demedim de şeytan mısın yani kötü, ya boş verin ya. İyi misin kötü müsün diye soruyorum arkadaşlar. Sordum bakalım. Are you good or evil? Hala orada bakın. Tam karşımda lan. Oğlum çok garip arkadaşlar, diyordum size. Size diyordum bir şeyler vardı odamda, belliydi yani. Odamda böyle garip garip sesler geliyordu. Ha, cevap vermiş. Eşya... Ay kol. <gasps> Arkadaşlar. Eyvah. Peki neden kötüymüş bu arada arkadaşlar. Neden kötüsün diye soracağım. Dur. Neden kötüsün diye soracağım. Eğer neden kötüsün dediğime cevap verirse bana zarar verecek misin sorusu vardı orada. Onu soracağım arkadaşlar. Bakalım. Yine bir şeyler cevap verdi. Oğlum tipe bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz tipini? Oğlum kamerada çok küçük gözüküyor. Translating. Ne diyor? Birden girls so much. Allah. Arkadaşlar bu kötü bir hikayesi olan. Dur bakayım ya. Vallahi gerilmeye başladım arkadaşlar. Tabii siz rahatsınız benim odamda. Şuna bakın, benim odamda orada bekliyor. Dur. Peki bana zarar verecek misin diye sordum. Yine bir şeyler yazdı bakın. Bakalım translate etsin uygulama. Bakalım, hadi bakalım. Ne? Ne demek istedi lan burada? Anlamadım arkadaşlar. Burada ne demek istediğini tam anlamadım. Anlayanlar varsa. Ya dur, ne pro upgrade'i, karşımda hayalet var. Dostlarım neler olduğunu gördünüz mü? Bir anda uygulama kendi kendini kapattı. Yani baş ekrandan normal ekrana döndü ve bir anda normal reklam çıktı ve her şey sanki normalmiş gibi, hiç hayalet falan görmemişiz gibi kapandı uygulama. Şu anda telefonumun şarjı bitti. Uygulama o kadar çok şarj yiyor ki direkt telefonumun şarjı bitti arkadaşlar. Bakın şu anda açılmıyor. Yani bilmiyorum ya. Şuradaydı, gözümün önündeydi az önce ama şu an yani görmüş olduğunuz gibi zaten normal şu an kendi kullandığım kamerada hiçbir şey gözükmüyor. Ama uygulamada her şey karşınızdaydı arkadaşlar ama dediğim gibi normalde burada hiçbir şey gözükmüyor. Peki şu an o buradaysa evde cirit atıyor olabilir yani. Evde şu an her yerde, şu an arkamda bile olabilir. Her yerde cirit atıyor olabilir. Neyse dostlarım, ben videomuzun sonuna geleyim. Şurada kameramızı sabitleyeyim. Burada videomuzun sonuna gelelim dostlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve istediğiniz video varsa eğer yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Sizin için seve seve çekerim. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. İkinci kanalıma dediğim gibi mutlaka abone olmayı unutmayın. Çünkü Minecraft videoları orada devam edecek dostlarım.
Hayalet kapı çalabilir mi lan? Hayalet kapı çalabilir mi? Ne oluyor? Arkadaşlar aç. Ne oldu oğlum? Ha bir şey yok. Tamam, bir şey yok. Ben mi artık kafayı yedim? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Yemin ediyorum ben mi kafayı yedim? Böyle garip garip sesler duyuyorum. Acilen şu videoyu editleyip yayınlayacağım arkadaşlar. Ben gerilmeye başladım. Ne yapmam gerekiyor? Bu hayaletlerden nasıl kurtulabilirim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bilmiyorum çünkü neler yapacağım, ne yapacağım. Bunlar evde de olabilir. Evde de olabilir. Eğer bu video 3000 like gelirse evimdeki hayaletleri avlayacağım dostlarım. O yüzden like atmayı unutmayın. Her neyse, daha fazlası tutmayayım. Ben de korkmaya başladım. Hemen şu videoyu editleyeyim. Artık şu videodan çıkalım arkadaşlar. İyice gerilmeye başladım, korkmaya başladım. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.